Ödül olacak. Ay ne kadar tatlı bir şey. Otur burada ve zaman başladı. Vay be, onunla oynamak istiyorum. Ben turuncuyla başlayacağım. Ama hayır, siyahla yapacağım. Sonra sarı ağız yapacağım. İşte böyle tersine çeviriyorum. Muhteşem resmen. Aa, beni korkuttun. İşime bakma. Tamam. Öyleyse gagayı kırmızıya çevireceğim. O zaman her şeyi çizeceğim ve tabii ki ördek yavrusu sarı olacak. İşte çok güzel. Aa, ne kadar tatlı ama zamanınız bitti. Hadi bakın. Ne kadar da tatlı oldu. Ben de de minnoş.
What?
Bakalım. Hayır. Seninki pek iyi değil. Vay be Enes. Çok güzel olmuş. Al bakalım, sen kazandın. Ne kadar tatlı. Yakışıklı şey. Çok tatlı. Hadi onu suya bırakalım. Bırak yüzsün biraz. Ay çok tatlı. Sevdin mi suyu? Oy seni yerim ben. Bence onunla sürekli oynayabilirim.